Merhabalar çocuklar. Bugünkü drama etkinliğimizin videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sizler için bugünkü etkinliğimizde yine bol bol hayal dünyamızı kullanabileceğimiz, düşlerimizi canlandırabileceğimiz bir etkinlik seçtim. Etkinliğimizin ismi Şişe Draması. Şimdi ben sizlere bazı şeyler anlatacağım ama sizin beni dinlerken gözlerinizi kapatmanızı sizden rica edeceğim. Şimdi ben 3 dediğim zaman hepimiz gözlerimizi kapatalım ve benim söylediklerimi hayal dünyamızda canlandıralım. 1, 2, 3. Hepimizin gözleri yavaşça kapansın. Şimdi siz küçük bir şişenin içindesiniz. Şişenin içine o kadar çok sıkışmışsınız ki vücudunuzun her yeri ağrıyor. Çok uzun zamandan beri o şişenin içerisindesiniz. Belki de 100 yıldan beri o şişenin içinde olabilirsiniz. Biri gelse de beni kurtarsa diye düşünüyorsunuz. Çünkü o kadar çok sıkışmışsınız ki bir an önce o şişenin içerisinden kurtulmak istiyorsunuz. Ah! O da ne? Karşıdan bir çocuk geliyor. Belki bu çocuk sizi kurtarabilir. Evet. Bakalım devamında neler oluyor. Çocuk geliyor. Şişeyi alıyor. Sallıyor, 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 sallıyor. Sağına bakıyor, soluna bakıyor. Altına bakıyor, üstüne bakıyor. Ve şişenin kapağını çevire çevire açıyor. Önce şişeden pıt başınız çıkıyor. Daha sonra birazcık daha sallandığınızda omuzlarınız çıkıyor. Biraz daha sallandığınızda bütün vücudunuzu yavaşça çıkartıyorsunuz. Ayaklarınız çıkmıyor. Ayaklarınızın çıkması için birazcık sallamanız gerekiyor. Sallayın bakalım ayaklarınızı. Salla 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 salla. Oh! Artık şişeden tamamen çıktınız. O küçük şişenin içerisinden kurtuldunuz. Artık özgürsünüz. Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. Artık özgür olduğunuz için istediğiniz gibi bağırabilir, zıplayabilir ve hoplayabilirsiniz. Çünkü şişeden kurtuldunuz. Evet, bugünkü drama etkinliğimiz bu kadardı kuzularım. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.